Genelkurmay'a direkt bağlı olarak 15 Temmuz'dan 8-10 sene önce bir daire kuruldu. Stratejik Dönüşüm Dairesi. İşte bu dairenin başkanı Dişli'ydi. Bu daire özel kurulmuş bir daireydi. Personelinin tamamı seçilmişti. Nasıl seçilmiş? Kahir ekseriyeti FETÖ'cü. Bunlardan bir tanesi de 15 Temmuz hain darbe girişimi esnasında TRT'de bildiri okumak üzere hazırlık yapan Yarbay Ümit Gençer'di. Şimdi bu daire ne yaptı? Bu daire aslında yıllarca çalışarak silahlı kuvvetleri dönüştürmek için en başta söylediğim farklı bir orduya haline getirmek için gerekli olan mevzuat dahil bütün düzenlemeleri yaptı, hazırladı. Ancak bunları yürürlüğe sokmak için uygun fırsat kollanıyor idi. Ve Allah'ın bir lütfu olarak 16 Temmuz sabahı bu fırsat bir anda ortaya çıktı.